Merhaba arkadaşlar, hepinize 9 saniyeye hoş geldiniz. Murat Hocam, bu hafta enerji verimliliği haftası. Biliyor musun, karbondioksit salınımının %80'i enerji üretimi ve tüketiminden kaynaklanmakta. Bu da demek oluyor ki biz enerjiyi tasarruflu kullanmak durumundayız. Örnek verecek olursak aslında gündelik yaşantımıza dikkat ettiğimizde yemek yaparken tencerenin kapağını açmamamız bile bir enerji tasarrufu.
Tek kullanımlık piller yerine şarj edilebilir pilleri kullanmak da enerji verimliliği için önemli bir başlık.
Mesela kısa mesafede bisiklet kullanmamız hem enerji tasarrufu sağlamakta, aynı zamanda bedenimizi de zinde tutmakta. Bulaşıkları makinede yıkamamız 40 ton suyun tasarruf edilmesine sebep oluyor.
Günlük hayatta dikkat edeceğimiz ufak belki başlıklar enerji tasarrufu için çok önemli adımlar oluyor.
O zaman bugün kendimize enerji verimliliği ile ilgili bir not bırakalım. Kullanmadığımız cihazların fişlerini prizden çekelim.
Prizden.